Gidiyor gidiyor. Geçseydi aşağı. Ne? Söyle. Gidiyor yine ırmağın içine doğru gidiyor aramaya. Yavrusunu demek ki işte anne duygusu böyle. Bak, halen gidiyor bak bakıyor. Demin aldı getirdi. Geri bıraktırdım. Geri getiriyor. Havuzda ölmüş hayvan ya. Yine ölüsünü bile bırakmıyor hayvan bak. Allah Allah. Arıyor görüyor musun? Arıyor arıyor. Suyun içinde yavruyu arıyor. Bulabilirse eğer. Hayvan. Allah Allah. Orada mı diyor? Şuraya. <laughs> Ha, bıraktı gene gidiyor abi. İşine gidiyor. Görüyor musun? Oradan yine karşıya geçer. Karşıdan herhalde suyun içinde tutmaya gidiyor. Tabii baba, anne duygusu böyle ya. Allah Allah. Hani orada bulursa alır. Bulamadın mı? <laughs> Gel gel. Gel gel gel. Bulamadı değil mi? <laughs> Gel bayım gel gel. O, o bir itin eni önündeki. Bak onu getirecek görüyor musun? Suyun içinde. Bak aldı geliyor bak Allah'ını seversen. Görüyor musun? <laughs> O kendininki değil ya biliyor musun? <laughs> Kendi yavrusu değil. Onu bak baktı o değil bıraktı onu geri. Allah Allah. Bulamadın mı? Gitmiş mi? Gel bakayım gel gel. Gel otur. Otur oraya otur. Gel bakayım gel. Gel gel gel. Yok mu?